Seni amına koydum, gel gel gel.
Oğlum bak senin lan, yemin ediyorum bak seni yakalamayayım lan. Bak şu an senin o ID'ni buldum.
Gel.
Senin var ya o benimle bulaşmayacaksın oğlum. Sen bunu bilmiyorsun. Sen benimle bulaşmayacaksın. Şimdi senin o ID'ni aldım. Bekle bekle. Şimdi senin aramanın. Seni oradan permeyi bana yedirttireyim mi? Öyle ağlaya ağlaya yağla.
Ya ID'mi nereden aldın?
Annenin git de sütünü em, sütünü sütünü.
Ne ID'mi aldın köpek?
Lan gerizekalı, senin ismini kopyalayıp yapıştır yaptım. Aa, nasıl alıyorum görürsün. Götünü söküyorum böyle tak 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 tak.
Ne yapacaksın lan? Beni mi banlattıracaksın? Amına koydum köpeği seni.
Tak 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 tak. Evet evet, senin var ya o ananı var ya o ananı götüne sokacağım.
Kim banlayacak lan beni bak? Ben niye banlanmıyorum? Niye banlanmıyorum? Amına kodumun senin bak. Yaşına veriyorum sana sövmüyorum.
Senin yüzünden kes ananı sikerim ha, kes ananı sikerim ha, kes amına kodum kes ananı sikerim ha, kes kes orospu kes ananı sikerim ha, kes ananı sikerim ha, ananı sikerim ha.
Bak senin yaşına veriyorum sövmüyorum. Seni öldürürüm bak ha. Görüyor musun bak? Bak gide bak bak görüyor musun bak. Bunlar senin bak bunlar senin. Küfür etme bak Ramazan günü ayıp.
Yani vur beni sikerim ben ananı. Vur beni, vurmazsan seni ben sikerim.
Ramazan günü küfür etme lan. Öldürmüyorum lan.
Kes lan kes.
Tecavüz edeceğim sana. Ben sana tecavüz edeceğim. Gel. Gel şimdi bekle bekle bekle. Şimdi sen bir amına koyayım bekle bekle. Oo, bekle sen şimdi. Oo, seni köpek seni. Hadi. Hadi coştur beni hadi. Hadi coştur beni amına koyayım köpeği seni coştur. Hadi. Konuşsana lan. Konuş lan.
Ananı bacını sikeceğim seni.
Ya sen var ya çok sıkıcı oldun.
Senin ananı bacını sikeceğim.
Birader bana son sözünü söyle. Bana son sözünü söyle. Seni hapse göndereceğim.
Ananı sikeceğim. Ananı sikeceğim.
Seni hapise göndereceğim.
Ananı sikeceğim.
Beyefendi son sözünü söyleyin beyefendi.
Ananı sikeceğim. Ananı sikeceğim.
Son sözünü hiç, hiç kabul etmeyeyim seni. Siktir git piç.